Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç. Yolları çamur, evleri kerpiç. O kirli kabukta, o en temiz iç. Hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın yakına gel ki. Kalıplar gerçeği göstermez belki. Gönül perdeleri sökülsün de gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele taştan taşa dökülsün de gör. Dökülsün de gör. Mor yaylam, her sabah güneşin gedükten doğar. Ziyaret dumanlı, kar dolu yağar. Akar derelerin sellere boğar. Eser soğuk soğuk gelin mor yaylam.
Eser soğuk soğuk gelin
Mor yaylam. Seydinin sırt, yıldızlar kopun önleri. Kimler geldi, kimin geçti günleri. Saymakla bitmez yüzü binleri. Tatil köyü oldu köyüm mor yaylam. Köyüm mor yaylam. Saşurluk tandurlu var tepelerin, tepelerden görünür yedi göllerin. Ağustos ayında kar çiçeklerin, açar dağlarında senin mor yaylam. Güneyler, boğazlar, yamaçlar, düzler, ayrılık zamanı yaş dolar gözler. Mezarlık aklımda yetmez ki sözler, unutulmaz sende geçen günlerim mor yaylam, mor yaylam.
yetmez ki sözler.
Vardım ki gül köyüm virane olmuş, sararmış çiçeği, yaprağı solmuş. Yaşlanmış komşular ihtiyar olmuş, onlar köyde, biz gurbette kalalı. Kar altında kalmış otu samanı, tütmez olmuş ocakların dumanı. İşte şimdi dert çekmenin zamanı, onlar köyde, biz gurbette kalalı. Nemlenmiş duvarlar, ıssız sokaklar, tarihe karıştı telli duvaklar. Dökülmüş dişleri saçında aklar, onlar köyde, biz gurbette kalalı. Ağaçlardan gelen kuşların sesi, onlar da kederli tutuyor yası. Yok oldu komşular, kalmadı hası, onlar köyde, biz gurbette kalalı. Biz gurbette özlemişiz sılayı, nice düğünlerde çektik halayı. Baş tacı eyledik derdi çileyi, onlar köyde, biz gurbette kalalı. Biz gurbette kalalı.